Edinilen bilgiye göre seyir halinde olan N K idaresindeki sıfır yedi N E K sıfır yedi plakalı Jeep, iki bin dokuz yüz otuzuncu sokakta seyir halinde olan B K K idaresindeki seksen bir A A E kırk yedi plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil fındıklığa uçtu. İhbar üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi.
Bu da aşağıda
Bölgeye sevk edilen sağlık ekipleri jipin içerisinde bulunan sürücü Necip K, Seher K, Nisa K ve Yağmur K'yı ambulanslarla hastaneye kaldırdı. Kaza sebebiyle kontrolü verilen yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü.
Ahmet kolay gelsin. Sağ ol abi. Senin araba sağlammış.
Bagaja bakalım. Buralarda.